Herkese merhabalar, ben Salih. Benim bir videom var. Letgo'nun yeni bir özelliğinden bahsetmiştim. Özellik Türkiye'nin her yerine artık Letgo'dan satış yapabiliyorsunuz. Ya da Türkiye'nin her yerinden alabiliyorsunuzdu. Altına çok fazla yorum gelmiş. Yorumların hepsi şu şekilde: IBAN yeri yok, ödemeyi nasıl alabiliriz ya da nasıl ödeme yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bu yeni özellikle beraber dolandırıcılar çok fazla artmaya başladı. Çok fazla şikayet almaya başladım. Uygulamada IBAN yeri yok diye satıcı diyor ki sen benim IBAN adresime göndermen lazım. IBAN adresine yolluyorsunuz fakat satıcı ürünü yollamıyor. Neden? Çünkü IBAN adresine kesinlikle para yatırmayacaksınız. Bakın buna çok dikkat edin. Dolandırıcı gerçekten çok fazla. Hatta burada şikayetlerde mesela insanlar genelde IBAN adresine yollamış. Mesela IBAN'la 130 lira yollamış. Satıcı ürünü kargoya vermemiş. Bakın burada bir sürü şikayet görebilirsiniz. Peki IBAN yeri de yok. Nasıl yapabiliriz? Bu işlemleri nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar Letgo'nun iyzico ile anlaşması var. iyzico'ya buradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle iyzico hesabı açmanız gerekiyor. Bu iyzico ne işe yarıyor? İşte güvenli alışveriş yapmanıza yarıyor. Yani Letgo uygulamasında IBAN yeri girme yeri yok. Evet, siz iyzico uygulamasına IBAN'ınızı ekliyorsunuz. Buraya ödeme bilgilerinizi kaydediyorsunuz. Daha sonra Letgo'dan ürün alacağınız zaman güvenli ödeme sayesinde iyzico ile beraber alıyorsunuz. Eğer ki bir problem çıktığı zaman, yani satıcı göndermediği zaman paranızı geri iade alabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle satıcıların IBAN adresine para yollamayın. Şimdi adımları hep beraber yapalım. Şimdi uygulamayı açtığımız zaman bakın zaten eğer ki Türkiye geneline ürün gönderiliyorsa kargo işareti çıkıyor ürün üstünde. Buna tıklıyorsunuz. Bakın ücretsiz kargo yazıyor. Burada da güvenli ödemeyle satın al diyor. Buradan teklif yapa tıklıyorsunuz. Bakın teklif yap dediğiniz zaman burada ürünün fiyatı 85 lira. Siz bu ürünü arkadaşlar teklif verebiliyorsunuz. İşte diyorsunuz ki 85 değil de 70 olur mu? Ürün teklifini yolluyorsunuz. Eğer ki satıcı bunu kabul ederse, sizin teklifinizi kabul ederse 24 saat içerisinde para yatırmanız gerekiyor. Ödeme yapmanız gerekiyor. İşte ödemeyi de iyzico sayesinde yapıyorsunuz. Siz orada ödeme yap kısmında iyzico IBAN adresinizi istiyor. Oradan kredi kartınızla ya da hesabınızla ödeme yapabiliyorsunuz. Daha sonra ödemeyi yaptınız. Burada 93,5 lirayı ödediniz. Örnek veriyorum, bu ürünü aldığımızı varsayarsak. Ödemenizi yaptınız. Satıcı 5 gün içerisinde ürünü kargoya vermek zorunda. Diyelim ki kargoya vermedi. iyzico paranızı kendi hesabınıza geri para iadesi yapıyor. Satıcı ürünü kargoya verdikten sonra 2-7 iş günü içerisinde ürün sizin elinize ulaşıyor. Ulaştıktan sonra girip buradan onaylıyorsunuz ürünü. Onayladıktan sonra satıcının hesabına iyzico parayı yolluyor. Yani direkt siz buradan ödeme yaptığınız zaman satıcı size ürünü göndermeden para satıcının hesabına geçmiyor. Yani uygulamanın içerisinde, Letgo'nun içerisinde IBAN olmasının sebebi bu. Çünkü Letgo'nun iyzico ile anlaşması var arkadaşlar. Bu sayede güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Diyelim ki satıcısınız, Letgo'dan bir şeyler satıyorsunuz. O zaman adımlar nasıl olacak? Diyelim ki size bir teklif geldi. Teklif güzel. Siz bunu kabul ettiniz. Kabul ettikten sonra 24 saat içerisinde müşteri para yatırmak zorunda. Ödeme yapmak zorunda. Ödemeyi yaptı. Ödemeyi yaptıktan sonra 5 iş günü içerisinde size bir kod geliyor. Yani bir kod geliyor. Direkt size bir kod veriyorlar. 5 iş günü içerisinde gidip Kargoya o ürünü vermeniz gerekiyor. 5 gün içerisinde girip yurt içi kargoya o ürünü veriyorsunuz. Daha sonra o ürün 2-7 iş günü içerisinde müşteriye ulaşıyor. Müşteriye ulaştıktan sonra müşteri onaylıyor. Onayladıktan sonra iyzico sizin hesabınıza paranızı yatırıyor. Onaylamadı diyelim. O zaman 48 saat içerisinde otomatikmen onaylanıyor. Yine paranızı alıyorsunuz. Arkadaşlar, Letgo'da IBAN bu şekilde. IBAN yeri yok. O yüzden iyzico hesabınızın olması lazım. Kendinize bir iyzico hesabı açarak Letgo'dan güvenli bir şekilde alıp satabilirsiniz. Çok fazla yorum gelince IBAN yeri yok, IBAN yeri yok diye bu videoyu çekmek istedim. Umarım işinize yarar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.